Söyle.
Ama bu senin dediğin arabalarda daha çok geçerli.
Ya yağı 3000'de bir değiştiriyoruz.
Bu motorlarda o kadar önemli değil.
Arkadaş diyor ki 1500'de bir değiştirin diyor.
Hayır. Araba da motor da aynı prensiple çalışıyor.
Yok abi,
Hayır,
O
500'de bir değişelim.
arabadaki basınçla motordaki basınç bir değil bir kere.
arkadaş da diyor ki 5000'de bir değiştiriyorum ben diyor.
Ha.
Abi olur mu öyle şey? Onda da basınç var.
Ben de anlamadım. Kaç binde bir değiştirelim?
Ya 500'de bir değişelim daha iyi olur.
Değiştirelim.
Aynen. 500 kilometre.
Abi yok ya, her gün değiştirelim.
Her gün değiştirelim ya.
Bence daha mantıklı. Her gün yağ değiştirelim.
Uzun ömürlü olması istiyorsan kuryelikte kullanacağın motosikleti 1500'ü geçirmezsen, bak şu adam var bir tane gözlüklü bizim yemek sepetinde İsmail Bey.
Şimdi
120 bin kilometre Çin motoru kullandı. Nasıl kullandı? Adama soruyorum 1500'ü geçirmedim dedi ya.
tamam, şimdi Ankara'da bir tane usta var.
Blok yaptırdı abi ona. Blok yaptırdı bir
Yaptırmamış.
Yok
Daha yeni
kere yaptırdı.
yok, yaptırmadı.
yaptırıyor.
Hayır bak şimdi.
Yeni.
Bizim İsmail'in motoru da motor yedi işte.
Nasıl yaptırmadı ya?
Ankara'da bir tane usta var.
Yaptırmadı.
120 binde
120 binde işte.
Sen mi oğlum herkes 3 kere motor
120 binde
Geçen
yaptırsın?
RKS'yi yedi.
150 binde 150 binde PCX'in silindir pistonunu açmış.
<laughs>
Adam 3-4 binde bir değiştiriyor. 150 binde silindir pistonu açmış. Adam diyor ki bu yani daha sanki 20-30 bin yapmış gibi diyor bu silindir piston.
Abi o biraz da şans işi. Demek ki malzeme kullanmaya da bağlı.
Kullanmaya böyle değişiyor. Tabii.
Yani kuryelikte arkana yükü vuruyorsun.
Ben yavaş kullanıyorum kardeşim. Benim motoruma bir şey olmaz inşallah.
Beşlik suları koyuyorsun.
O ağırlık mı ya?
Bir dakika şimdi. Hayır.
İki kişi gezmekle o arkaya koyduğu yük bir mi?
Yükü vuruyorsun. Arkaya debriyaja yükü vuruyorsun. Sen de biniyorsun. Trafiktesin. Dur, kalk. Dur, kalk. İstop ettin, geri çalıştır. İstop ettin.
Ya senle Emin bir mi ya? Sen 100 kilo, Emin 70 kilo.
Aa, istop ettin geri çalıştırdın ama bunu bir usta söyledi burada bana.
Bu motor sıcak zaten.
Özellikle dedi motoru yormayalım, şöyle olsun böyle olsun deyip hep alt şeylerde kullanıyorlar dedi. O kayış dedi hep aynı yerleri şey yapıyor dedi.
Ya o sadece kayış için söylüyor onu.
O kayış için. O farklı bir konu.
Kayış için de değil, motor için de aynı şey.
Ben motor bloğundan bahsediyorum.
Her devri göstereceksin.
Ya hayır, motorda ani devirlenmeler iyi değil.
Dibine kadar dibine kadar koyacaksın abi.
Kökleyecek miyiz yani?
O doğru.
Anladın mı?
Doğru söylüyor.
Kökleyeceksin. Her devri göstereceğim motor.
Devirli kullanacaksın. Doğru söylüyor. Onda bir yanlışım yok.
Hep sabit kalmayacaksın. Hem sağır kalıyor motorun hem
Canım benim, onu
Ben yağ konusunu diyorum.
şöyle patlıyor.
varyatör için söylüyor.
Abi işleyen demir paslanmaz.
Kayış ve varyatör. İz yapıyor. İz yapıyor. Şimdi varyatörde iz yapıyor abi.
İşleyen demir paslanmaz.
İz yaptı mı mesela son hızını çekiyor yavaş yavaş aşağıya.
Yağ konusunu diyorum ben. Yağ. Yağı 1500'de bir değiştirirsen
Hep alt devir kullanırsa.
He.
Ama bizim hızla işimiz yok zaten baktığınız zaman.
motorun ömrünü uzun tutarsın. Nokta.